Evet, ne dedik? Serviste şu görmüş olduğunuz çizgi servis atılan iki ayrı bölge sınırı anlamına geliyor. Buradan attığımız zaman sağ taraftan atmış oluyoruz ve sol servis kutusuna topu düşürmemiz gerekiyor. Soldan attığımız zaman da sağ servis kutusuna düşürmemiz gerekiyor. Servisi çok basit düşünmemiz gerekiyor. Oyunu başlatma atışı. Topu karşı tarafa atmamız için sol elimizdeki topu yukarıya atıyoruz. Raket kafasını aynı anda yukarıya kaldırıp bekliyoruz. Top önümüzde ve vücudumuzla beraber karşı tarafa rahatlıkla taşıyabileceğimiz mesafeye geldiği zaman ne yapıyorum? Ben raketi karşı tarafa fırlatıp topu amaçladığım, hedef edindiğim oyun sahasına göndermiş oluyorum. Şimdi teknik olarak tabii çok detay var serviste. Çok basit olarak düşündüğümüz zaman topu alıyorum, atıyorum ve buradan topla raketi buluşturup karşı tarafa gönderiyorum anlamına geliyor.